Her daim ayağımızın altında olan, üzerinde nice hayatlar, nice tarihler devrildiği, sanatsal yapıların tarihteki en eski örneklerinden bir tanesi. Ustanın temeli atmasıyla başlayan, geçmişi günümüze taşıyarak yeni nesillere aktaran, tarihimizi bugüne kadar ayakta tutan yapı taşlarını tek tek, ilmek ilmek sanata çevirdik. Başlangıçtaki hedeflerimizin de ötesine geçerek aşkla birbirinden ayrılmaz düğümlere dönüştürdük. Kolay ve basit olabileceğini düşünmeden sabırla, emek vererek dokuduk, zamanla birlikte zamana hükmettik. Estetiğin detaylarda gizli olduğunu bilerek en küçük ayrıntılara dahi günlerimizi, hatta aylarımızı harcıyoruz. Her nakışta doğru hamleleri ve düğümleri atmayı en iyiyi seçerek modern tasarımları yansıtıyoruz. Bize ait olan kültürümüzü ve değerleri motiflere bir bir aktararak tarihsel geleneğimizi geleceğe nakış nakış işliyoruz. Göz alıcı tasarımı, zarafeti ve daha önce yapılmamış şıklığıyla modern ve konforlu bir yaşamı tarihsel sanatın ustalığıyla sizlere sunuyoruz. Kaliteli ve konforlu bir yaşam vadeden muhteşem ayrıcalıklara, sevdiklerinizle geçireceğiniz paha biçilemez zamanlara ev sahipliği yapmak için Lonca İnşaat'tan Black Loft. Sanatla yoğrulan mimari.